Merhabalar, ben A S Medya'dan Cem. Bugün bir web sitesinin işletmelere nasıl yardımcı olabileceği hakkında konuşacağım. Özellikle müşterilere karşı güven verme, yaptığınız işte profesyonellik göstergeleri arasında bir web sitesinin olması artık günümüz koşullarında çok büyük fark yaratıyor. Ne gibi farklar yaratıyor? Bir kartvizitinizin olmadığını düşünün. Aynı bunun gibi. Sizi işaret edecek, yaptığınız işi sürekli girip müşterilerinizin okuyabileceği şekilde, rahatça görebileceği şekilde. Özellikle eğer web sitenizde müşteri yorumları kısmı varsa bu size gerçekten çok büyük bir fark yaratıyor. Çünkü aynı bir pazar yerinden, Trendyol gibi bir yerden bir sipariş verdiğimiz zaman nasıl ürünlerin yorumlarını okuyorsak, size iş yaptıracak olan müşterileriniz de ne kadar küçük ne kadar büyük fark etmiyorlar. Buraya girip daha önceki müşterilerinizin size bıraktıkları yorumları okuyarak beş tane potansiyel müşteriden daha önce biriyle iş yapabiliyorsanız bu adımları tamamladıktan sonra dördüyle üçüyle iş yapmaya başlıyorsunuz. Bu da çok büyük bir fark yaratıyor açıkçası müşteriler arasında, müşteri kazanımında. Bunun yanında e-ticaret sistemlerinde bu hizmet için çok geçerli olmasa dahi mal satışı olan, fiziksel ürün satan işletmelerde müşterilerinize yedi yirmi dört bir satış yapabileceğiniz yer e-ticaret siteleri. Pazar yerlerinde satış yapabilirsiniz ama genelde işletmeden müşteriye, tüketiciye satışlarda daha iyidir pazar yerleri. İşletmeden işletmeye B iki B denilen satışlarda da kendi e-ticaret sisteminizin olması çok büyük bir artı kazandıracaktır size. Birinci artısı, müşteri gelip de sizin işletmenizin hayatı hakkında bilgi toplayabilir kendi web sitenizde. İkinci olarak, ki sizin için bu çok da önemli işletmeler için, komisyon oranlarınız yok. Sistem tamamen sizin adınıza olacağı için sadece sanal post sisteminin komisyon oranını ödeyip pazar yerine para kazandırmadan paranızı kendiniz kazanıyorsunuz. Yani bir ürün yüzde yirmi K D V ile satılıyorsa zaten yüzde yirmisi elimizden gidiyor ürün. Pazar yeri bunun üstüne kimi ürünlerde yüzde yirmiye kadar komisyon oranları yapıyorlar. Yani ben kendim de bir e-ticaret kullanıcısı olarak komisyon oranlarını çok pahalı buluyorum. E-ticaret pazar yerlerinden yapılan satışlarda eğer alırken çok düşük bir maliyetle elde etme yapılamıyorsa kazanç oranları çok düşük oluyor. Bunun yerine kendi e-ticaret sistemlerimizi kullandığımız zaman kazanç oranlarımız zaten komisyon aradan kalktığı için otomatik olarak yüzde on beş, yüzde yirmi, en küçük oranlarda yüzde on artış sağlıyor. Bunun dışında daha farklı özellikleri olan e-ticaret sistemlerinde eğer işletmeden işletmeye satış yapıyorsanız, yani toptan ürün çıkışı yapıyorsanız üyelik sistemi getirilme ihtimali var. Tüketiciye satılan ya da perakende olarak satılan ürünlere farklı fiyat girip toptan olarak satacağınız ürünlere farklı fiyatlar girebiliyorsunuz. Bayilikleri onaylayabiliyorsunuz. Bunlar biz web sitelerini kurduktan sonra müşterilerimizi öğretmelerimizle, yani sistemi nasıl kullanacaklarını öğrettikten sonra Kendi başlarına çok kolay bir şekilde yapabiliyorlar. Zaten videolarla da desteklediğimiz YouTube kanalımızda bunların nasıl yapılacağı, ürün yükleme nasıl olur, web sitenizi eksiksiz bir şekilde nasıl kendiniz yönetebilirsiniz dışarıya bağımlı olmadan, bunların hepsini gösteriyoruz. Eğer şu anda yoksa kanalımızda daha sonradan eklenecektir. Buna kesinlikle emin olabilirsiniz. Zaten A S Medya olarak bize tarzda haberler, web siteleriniz size nasıl yardımcı olabileceği ya da işletmenizi dijital ortamda nasıl temsil edip büyütürsünüz, bu gibi haberleri öğrenmek için kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Diğer bütün sosyal medyalarda da var işletmemiz. Hepsinde olacağız. Hepsinden gelen mesajlara dikkat edeceğiz. Hoşça kalın, dostça kalın, bol paralar kazanmaya çalışın.